Bugün bakım evleri ya da mezarlıklar zamanında karizma, para ve haz sahibi insanlarla dolu. <laughs> Yani şöyle bir bazen mezarlıkları gezmek gerçekten çok güzel. İbret oluyor insana. Ee, şimdilerde moda oldu mesela mezar taşlarına insanların yaşarkenki bir takım yaptığı meslekler ilgili şeyler de yazılır oldu böyle ünvanları vesaireleri falan. Yani e, dünya hayatı o kadar geçici ve o kadar hızlı geçiyor ki yani bugün sahip olduğunuz şeye yani yarın sahip olacağınızın bile bir garantisi yok.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten insan için yanına kar kalan tek şey var. E, Allah rızası gözeterek yaptığı hayırlar, iyilikler, güzellikler. Şimdi karizma, para, haz. Tabii ki Allah bu dünya hayatında helal dairesi içerisinde dünyevi güzelliklerden istifade etmemize bir engel koymamış. Yani helal, helal dairesi içerisinde bir insan mutlu olabilir. Tabii ki bazı şeylerden keyif de alabilir. Yediği bir yemekten, giydiği bir şeyden, herhangi bir şeyden keyif de alabilir. Bunlar gayet doğaldır. Ama bunların hiçbiri hayatın anlamı ve amacı haline getirilecek şeyler değil. Bunun vurgulanması gerekiyor. Bunlar gelip geçici şeyler. Peki kalıcı olan şeyler neler? Şimdi mesela karizma ve para diyoruz. Mesela bana sorarsanız bir insanın karizması gerçekten hiçbir çıkar gözetmeden sadece Allah'ın rızasını gözeterek yaptığı iyiliklerdir, yaptığı hayırlardır, faydalardır. Takdir edilecek, örnek alınacak, ışıldayacak, parlayacak insan budur mesela benim gözümde.
Evet.
Ee, yoksa giydiği işte markalı elbiselerle, ayakkabılarla, bindiği spor arabalarla e, insanlara hava atmasının karizmasından ne olacak? Bugün binecek, yarın işte dediğim gibi zaten ölüp gidecek yani. Onu o anda görüp de böyle onun hayatını özlenen insanlar da bir süre sonra ölüp gidecekler. Yani elli altmış sene sonra şu anda gören insan hiçbir hayatta kalmayacak zaten.
Evet.
Yani kime ne karizması? Ya da mesela para. Bir insana paranın yakışması ancak o parayı gerçekten ihtiyaç sahibi insanlarla e, içtenlikle samimi bir şekilde paylaşmasıyla, birilerini okutmasıyla, birilerine iş imkanı sağlamasıyla, e, insanlara değer katmasıyla ölçülebilecek bir şey. Ve gerçek anlamda insanın mutluluğu ve hazzı da ancak bunun üzerinden gerçekleşir. Yani kalıcı olan budur. Bunun e, anlaşılması gerekiyor. Onun dışında her şey gerçekten geçici. Çok gülünç yani Allah'ın vaat ettikleri yanında insanların bu dünyada hani caka satmak deriz ya, yapmaya çalıştığı şeyler gerçekten çok gülünç geliyor. Yani şimdi mesela altmışlı yılların, yetmişli yılların, seksenli yılların, doksanlı yılların ünlülerine bakalım.
Hı hı.
Onların karizmalarına bakalım. Yani eskiden mesela diyelim ki Beyoğlu'nda e, sinema önünde insanlar kuyruk beklerdi değil mi? Birçok böyle ünlü e, jön için e, veya işte diyelim ki e, kadınlar için böyle çok ünlü sanatçılar için.
Evet.
E, ne oldu mesela? Birçoğu hayatta yoklar şu anda. Kendi filmlerinin hala izlendiğinin farkında bile değiller. Onlar mesleklerinin gereğini yerine getirdiler, evet. Ama yani o gün nasıl onlara büyük bir hayranlık vardı? Bugün yeni nesil belki tanımıyor bile onların isimlerini bile bilmiyor. Bu kadar gelip geçici aslında. Saman alevi gibi. Gerçekten böyle hani puf diye geçiyor her şey. Peki insana kalıcı olan nedir? Gerçekten bu dünya hayatında yaşarken Allah'ın rızasını gözeterek yaptığı iyilikler, ikinci, üçüncü şahıslara yönelik hayırlı işler, hayırlı ameller, başkalarına dokunabilmek, dünyada kötülükten hep şikayet ediyoruz.
Evet.
Bu dünyadaki kötülüğü azaltabilmek için, ortadan kaldırabilmek için yapılan iyilikler, gerçek anlamda karizma budur ya. Yani bence gerçek anlamda çekicilik budur. Gerçek anlamda örnek alınacak insan budur. Gerçek anlamda takdir edilecek insan budur. Yani giydiğiyle, bindiğiyle, yediğiyle, işte kimle, nerede, ne yaptığıyla bir insanın anılmasının kime ne faydası var ya?
Evet.
Yani insanlar bu kadar sıkıntı içerisindeyken, bu kadar sorun içerisindeyken, yani böyle bir hayat yaşamanın ne o insana faydası var ne başka bir insana faydası var. O yüzden hani insanların bu algılarını e, diğer bir kısım insanların beklentilerine göre değil de, ya beni bir yaratan var, bana bu imkanları vermiş, bana bu imkanları niye vermiş? Ben imtihan ediliyorum bu imkanlarla. Sağlığımla imtihan ediliyorum. Diyelim ki yakışıklıysa yakışıklıyla, güzelse güzelliğiyle imtihan ediliyor. E, zenginse zenginliğiyle imtihan ediliyor. Bilgiliyse bilgisiyle imtihan ediliyor. Bunları gerçekten Allah'ın rızası gözeterek sen e, başkaları için, onlara fayda sağlamak için kullanıyor musun, kullanmıyor musun? Bununla imtihan ediliyorsun.
Evet.
Yoksa öldükten sonra hani kefenin cebi yok diye herkes biliyor, bunu söylüyor ama kimse kefenin cebi yok gibi davranmıyor. Öldükten sonra hiçbirinin yanında götürme imkanın yok. Yanında götürebileceğin tek şey var. İman edip yapmış olduğun hayır ve barış yönündeki işler, ameller. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani o yüzden bunu hep vurguluyoruz. Bazı insanlar ya böyle bir hayat yaşanır mı falan gibi düşünüyorlar. Evet, böyle bir hayat yaşamak için varız zaten.
Evet.
Ee, ama dediğim gibi helal dairesi içerisinde Allah'ın yapmış olduğu güzelliklerden ölçülü bir şekilde istifade etmeyi de zaten Allah bize bu imkanı tanımış. Yani dünyada ele tek çekmemizi beklemiyor Allah. Tam tersine bu dünya içerisinde bu mücadeleyi verip aynı zamanda iyi ve güzel eylemler ortaya koyarak da Allah'ın şanına yaraşır kullar olmamızı bekliyor Allah yani.